Türkiye'de iki şeyde gündem asla bitmez. Talisca bir Maradona değil. Talisca bir Messi değil. Talisca'nın C V'si bir Mertens değil. Cristiano Ronaldo'yla Mane ile oynadığı halde bir kere şampiyonluk yaşamamış. Her kim ki dedim ben Ahmet Çakar olarak beyaz futbolda benden fazla maaş aldığını birini bilirsem hadise çıkartırım burada. Ya Mourinho sen kim oluyorsun? Oğlum sen derebeylik mi ilan ettin? Lan üç gün önce maçta yoksun. Yarın gece Danimarka'da sahada yoksun. Mourinho ağır sorumsuz, kendini bir şey zanneden, bunun içinde elit ayaklar yapan bir hokkabaz statüsünde maalesef. Üzülüyorum bak, üzülüyorum. Lan niye geç çıkmanın nesi olabilir? Kakanı yaptığında şey mi? Taharat mı alırken geç çıktı oyuncular? Hayatın UEFA Şampiyonlar Ligi'nde geçti. Abartılı geç çıkarsan ceza gelir. Türk futbolunun neresi doğru ki? Galatasaray'ın en son transfer yapacağı nokta stoper. Bunu anlayamıyor kimse. Galatasaray'ın sağ bek, sol bek, ondan sonra da Mertens'in yorgunluğu ve sakatlığı hali içinde bir on numara. Ali Palabıyık yalan söylüyor, niye?
Yalan söylüyor yani.
Bak sana Ali Palabıyık'ı anlatayım mı? Ankara'da her türlü siyasinin peşinden giden, kapısını çalan, onlarla konuşmak, abi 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 abi.
Hocam hoş geldiniz.
Ne haber Bışar?
Hocam Türkiye'nin önde gelen programı ama milyonların da çok özlediği bir program mister Çakar tekrardan sizlerle.
Nasılsın, iyi misin?
Hocam çok iyi misiniz?
Sağ ol sen.
Vallahi gündem yıkılıyor. Maç yok.
Felaket.
Maç yokken gündem yıkılıyor hocam. Hakikaten
Türkiye'de iki şeyde gündem asla bitmez.
nedir hocam?
Türkiye'nin en şanslı insanlarını söyleyeyim mi mesleki açıdan?
Futbol severler ve yorumcular.
Futbol yorumcuları ve e, siyaset yorumcuları.
Evet. Evet hocam. Siyasette de hakikaten.
Çünkü ekonomi yorumcuları konuşuyor ama fazla halk ekonomiden anlamadığı için işte nedir o, işte üç aylık bilmem ne nedir, rezerv nedir filan ama siyaset kısmen magazin ve spor, futbol.
Tabii.
Spor dediğim futbol.
Biz kendi alanımıza dönelim hocam o zaman.
Evet.
Fenerbahçe'de transfer operasyonu Skriniar, Diego Carlos ve Talisca. Suud basınına göre e, yıllık ortalama yirmi beş milyon euro. Benim aldığım kendi kaynaklarımdan bilgi ise on yedi on sekiz milyon euro arası bonservis dahil bir buçuk yıllık anlaştı Fenerbahçe. Yani ma- maliyet yıllık on iki milyon euroya geliyor. Fenerbahçe tarafına güvendiğim için Fenerbahçe tarafından aldığım duyumları esas alarak konuşmak ve sormak istiyorum size hocam. Yıllık on iki milyon euro Talisca.
Güzel. Bu transferi üç şekilde inceleriz. Birincisi, bir sükse yaptı. Fenerbahçe zamanında Beşiktaş'la önemli işler başarmış, önemli bir yıldızı transfer etti. Bu bir süksedir. Yani yarın bir gün Ali Koç, Acun Ilıcalı işler kötüye gittiğinde ne yapalım? Taraftar istedi, biz Talisca'yı bile türlü fedakarlığı getirerek diyebilecek bir altyapı oluşturuldu. İkinci risk şu. Talisca hayatında on on iki sene öncesinde veya on sene öncesinde Benfica dışında hiçbir Avrupa'nın büyük takımda oynamamış. Nasıl süreç? Benfica, Beşiktaş, Çin'de bir takım ve Suudi Arabistan. Tuhaf olan şu. Talisca bir Maradona değil. Talisca bir Messi değil. Talisca'nın C V'si bir Mertens değil. Talisca'nın C D'si bir Tadic değil.
Talisca'nın C D'si bir Dzeko değil. Talisca'nın C D'si bir Fred değil. Hatta Amrabat bile değil. C V.
C V'si.
C V'si. Çünkü adama sorarlar nerede oynadı? Şimdi Talisca yarın bir gün dede olacak benim yaşıma. Torunu sor nerede oynadın dayı diyecek. Dede diyecek. Benfica. Brezilyalı çocuk ya Benfica evet. Karşı kıtada Porto iyi bir takım. Beşiktaş Brezilya'daki oyuncu Beşiktaş'ı bilmez. Sonra Çin diyecek. Ne Çin'i baba diyecek. Dede diyecek. Ne Çin'i diyecek ya. Bırakın bu işleri. Ne Çin'i diyecek. Çin'de bir takım mı var? Sonra diyecek Suudi Arabistan. Suudi Arabistan haritada nerede diyecek. Şimdi durum bu. İki. yedi yıl Suudi Arabistan'da oynayıp üstelik Maradona'larla, e, özür dilerim, Cristiano Ronaldo'yla Mane ile oynadığı halde bir kere şampiyonluk yaşamamış. Kim abi? Suudi Arabistan'da dünya devleri falan oynamıyor.
Yok.
İşte Jesus'un yaptığı, e, kurduğu takım, hocalık yaptığı takım yürümüş gitmiş falan. Üç. Suudi Arabistan, Suudi Arabistan yedi sene ne kadar idman yemiş veya ne kadar idman yememiş. Yani şu yoktur. otuz yaşından sonra bir ay idman yapar eski hali, öyle bir şey yok. Yetenek altmış yaşında da yetenektir ama fiziğin olmadığı an Messi gelsin üç ay idman yapmasın, ben üç ay idman yapayım bak. Messi üç ay idman yapmasın, yesin içsin yatsın. Ben üç ay yaşıma göre uygun bir idman yapayım, halı sahada Messi ile kafa kafaya oynarım.
Form getirecek, klas kalacak tabii ki.
Fizik üstü. Ha. En önemli üçüncü problem. Şimdi Balkan mafyası, bu mafyayı kötü anlamda kullanmıyorum. Dzeko, Tadic, bunlara şey Livakovic, kısmen şey ne, Kostic, bunlar kısmen ailece, hanımlar, manımlar. Bunlar hep oturuyor. Akşamları yemek yiyorlar, balığa gidiyorlar. Bunlar buraya babasının hayrına gelmedi. Yani Tadic bıraktı Sırbistan'ı, Ajax'ı filan, çoluğunda çocuğunda Türkiye'ye niye geldi? Damarlarını kessen sarı lacivert.
Para için.
Hayır, para için geldi.
Yok, para için.
Saygı duyulacak bir duruma. Ben de olsam ben de para için gelirim. Güzel. Şimdi hesap yapıyorlar. Dzeko diyor ki ben yılda altı alıyorum. Tadic diyor ki ben de beş. Kostic diyor ki ben üç. Livakovic diyor ki ben de üç. Aşağı yukarı rakamlarda boğulmayalım bu işler. Lan bu adam diyor yılda on alıyor diyor. En az on alıyor. Hmm, Talisca için konuşuyor.
Tabii on ikiymiş.
on de ya ayağın alırsın. Ulan ben diyor Bundesliga gol kralıyım. İngiltere'de oynadım. İstanbul Fenerbahçe transfer olmadan önce Şampiyonlar Ligi finalini Inter formasıyla oynadım. Tadic diyor ki yıllarca Ajax oynadım. İngiltere Southampton'da oynadım. Bu Talisca nerede oynadı? E Beşiktaş okey. Çin. Ne Çin'i? Sonra Suudi Arabistan. Ne Suudi Arabistan? Şimdi bu adam niye on milyon alıyor? Benim yayınımda da söyledim. Her kim ki dedim ben Ahmet Çakar olarak beyaz futbolda benden fazla maaş aldığını birini bilirsem hadise çıkartırım burada. Kimse benden fazla maaş alamaz dedim.
O aslında şu demek. Buranın yıldızı benim demek.
E, işinize geliyorsa yemezseniz de gargara yaparsınız. Ha, o toplum için konuşuyorum, senin için değil. Sonu bu komplikasyonlar var. Ola ki şimdi görünen o ki Talisca gelince Szymański'yi kesecek.
Tabii. Ya da Tadiç kesecek.
Ya, kanat oynayamazdı zaten.
Merkezde oynarsa. Yok.
Talisca kanat oyuncusu değil.
Tadiç son dönemde merkezde oynuyor ya hocam.
Ha, hayır şu var. Belki de şöyle kesecek. Sola şeyi alacak. Ee, Saint-Maximin'i ikilinin arkasına da belki e, Talisca'yı koyacak.
Max Evet.
Szymański ve Tadic'in kesilme ihtimalleri yüksek görünüyor kardeşim.
İki şöyle olabilir hocam. Bence bir kenarda Oğuz Aydın, bir kenarda Maxim'in, forvette En-Nesyri, on numarada E, Talisca. Bunu nasıl bulursunuz hocam? dört iki üç bir.
Olabilir. Şimdi bak şunu söyleyeyim. Günümüz futbolunda ben hep şuna inanırım. Eskiden böyle değildi otuz sene önce. Tekniğin varsa koşmadan oynayabiliyordun.
Şimdi öyle değil.
Şimdi öyle değil. Alemi cihan ol. Bak alemi Maradona ol. Messi ol. Cristiano, fizik gücün yoksa sana adam omzu koyar, bacağını koyar kalçayı, topu alır gider.
Bitirir işi.
Ve rezil rüsva duruma düşersin. Hep soru işareti. Müthiş riskler barındırıyor. Maddi manevi müthiş riskler barındırıyor. İç huzursuzluğa davetiye çıkartacak bir parasal uçurum var. İnşallah hayırlı olur. Canım kardeşim.
Hocam devam edelim hızlıca. Dün gece saatlerinde bir haber ortalığa hakikaten bomba etkisi yaratarak düştü. Jose Mourinho Avrupa Ligi son maçında sahaya geç çıktıkları için Lyon maçında bir maç ceza aldı UEFA Avrupa e, yönetimi tarafından.
Canım bir şarım.
Ama son bir soruyla devam edeyim. Aynı Fenerbahçe Göztepe maçına benim tuttuğum altı dakika on dakika diyenler var. altı dakika sahaya geç çıktı. Siz bu işi çok iyi biliyorsunuz ve yüzlerce kere devre arasından takımları topladınız. Söz sizin hocam.
Kardeşim elin oğlu Türk değil. Elin oğlu UEFA. Tamam, UEFA bir mafyadır, U E F A'da kirli işler olur ama kimsenin de gördüğü şeyi cezasız bırakmazlar.
Evet.
Kural çok açık. Geç çıkartırsan takımın antrenörüne cezayı veririm diyor. Bitti. Şimdi ben burada asıl soru şu. Ya Mourinho sen kim oluyorsun? Oğlum sen derebeylik mi ilan ettin? Ya bir ismin var. Hiçbir saygısızlık yapmıyorum.
Tabii.
Kariyerin müthiş.
Korkunç bir isim.
Dünyanın gelmiş geçmiş üç beş en iyi teknik adamından biri. Hiç aksini söyleyen aptaldır. Çünkü adam senin önüne şeyi koyar. C V'sini koyar.
Tabii.
Bak der. Haklı. Fakat dün dünde kaldı. Dün dünde kaldı. Şimdi sen bugün dünyanın parası mukabili Fenerbahçe'nin umut olarak getirdiği, fedakarlık yaptığı, getirmeleri yanlış da değildi ayrıca, şampiyonluk istediği, Avrupa'da bu kadar yatırım yapıp en azından bir yarı final final istediği en azından bir adamsın. Hem boru falan değilsin. Fakat bu kaçıncı? Göztepe maçı çok kritikti. Fenerbahçe allem kallem on beş dakikalık alevlenmeyle maçı kurtar. Şimdi bak Fenerbahçe, Midtjylland Fenerbahçe maçı Fenerbahçe'nin Avrupa'sı için çok önemli. Yenilirsen gitmeme ihtimalin var.
Tabii. Devam etmeme ihtimali var.
Yani eğrisi doğrusuna gelir yine gidersin ama Midtjylland Fenerbahçe'yi yenerse yenme ihtimali de, Midtjylland köy takımı falan değil ha.
Değil.
Domuz gibi kuvvetli, fiziği güçlü, soğuk Danimarka'da oynayacaksın. Bir maç, kafa kafaya maç. Yani yenme ihtimali, yenilmeme ihtimali Fener'in eşit. Diyelim ki Midtjylland yendi. Fenerbahçe Avrupa dışında kalma ihtimali var mı?
Var.
Kesin kalır diyemem ama ihtimali var. Diğer maçlarla da alakalı. Böylese kritik maçta sen kim oluyorsun da? Hani bu bir kere yapsan derim ki anladım. Hani bir kere kaza oldu. Lan üç gün önce maçta yoksun. Yarın gece Danimarka'da sahada yoksun. Nasıl müdahale edeceksin? Tamam telefon var, ben yukarıda otururum filan. E o zaman her maçta yukarıda seyret. Sonuç, Mourinho ağır sorumsuz, kendini bir şey zanneden, hakemlere, rakiplere, sistemlere kafa tutan ağır bir megalomani, kariyerine güvenip Ahkam kesmeye çalışan, bunun içinde elit ayaklar yapan bir hokkabaz statüsünde maalesef. <laughs> Üzülüyorum bak, üzülüyorum. Halbuki Mourinho'dan ben ne beklerdim biliyor musun? Herkese saygılı. Yine mücadeleni yap. Dalga geçer gibi değil. Mücadeleni yap. De ki rakip kullanıyor. Böyle kıvırma kıvırma öyle yapma. Sözüm ona kibar olayım falan laf sokayım diyorsun. Daha antipatik hale geliyorsun.
Tabii.
Tıpkı Metin Şentürk gibi. Metin Öztürk gibi.
Şey, Metin Öztürk gibi.
Yok ligin ikincisi falan. Ne ilgili? Ligin ikincisi senin yüz yıllık arkadaşın. Rakibin. O yoksa sen de yoksun.
Tabii onu söylüyor.
Bugün Fenerbahçe Galatasaray kapansa, pardon Fenerbahçe Beşiktaş kapansa Allah korusun, Galatasaray Galatasaray olmaktan çıkar.
Çıkar.
Galatasaray Galatasaray yapan Fenerbahçe Beşiktaş Trabzon'dur, Beşiktaş'tır.
Fenerbahçe hatta Beşiktaş. Trabzon tabii.
Öncelikle bunlardır. E Göztepe maçı ya o gün yenilseydi ilk devre iki sıfır bitseydi nasıl çevirecektin? Ben derdim ki belki ondan değil ama kenarda olmasam böyle olur. Şimdi yarın Midtjylland bir geçti, Fener'i yendi. Fener de Avrupa'nın dışına kaldı. Tek sorumlu. Sadece bu maçtan dolayı değil ha, dışarıda olmasa değil. Oynadığı ve oynamadığı Fenerbahçe'nin futbol bu sekiz maçta. Şu Slavia Prag'ı son anda yendiler falan. Bilbao yenildiler. Bilbao'nun yenildiği şey Beşiktaş içinden geçti. sekiz yapıldı.
Çok enteresan hocam.
Tamam mı? Tamam, eksik çıkmışlar filan. Kabul ediyorum bunları. Ben onu bunu bilmem. Ben sana para vermişim. Kardeşim sen bana para veriyor musun?
Evet.
En önemli maç yarın akşamı Türk futbolu. Ben gelmiyorum. Niye? E canım olmaz bu ekmeğe, bu ekmeğe ihanettir.
Sakatım, hastalığım var. Ceza. Tabii. Peki hocam aynı şeyi Türkiye...
dört dakika beş dakika geç çıkmanın ne anlarım. Bir insanız dersin, hakeme itiraz edersin, Allah cezanı atılırsın. Derim ki sinirlerine hakim ol. Ama insan... Ulan niye geç çıkmanın nesi olabilir? Kakanı yaptığında şey mi? Taharat mı alırken geç çıktı oyuncular? Genel anlamda konu. Niye geç çıktın? Sen geç çıkmanın U E F A'dan ceza geleceğini bilmeyecek kadar amatör, bilgisiz bir adam mısın? Hayır. Hayatın UEFA Şampiyonlar Ligi'nde geçti. Geç çıkarsan, hadi bir dakika iki dakika bunu kompanse edebilir UEFA. Abartılı geç çıkarsan ceza gelir. Cezan da kime geleceğini biliyorsun. Sen hangi hakla, hangi hakla böyle bir sorumsuzluğu yapıyorsun? Midtjylland maçında kilitlediler sana işte.
Tabii. Tam ki...
Dua etsinler maçın hakemleri Portekizli.
Nasıl yani? Gerçekten.
Midtjylland evet. Midtjylland Fenerbahçe maçın hakemi Portekizli.
Oradan bir şey bağlayacağım anlamında.
Hayır bir şey bağlamıyorum. Ya, ya hakem yemiş Jose Mourinho'yu, Mourinho'yu falan.
O yüzden söylüyorum.
Ee, umurunda olmaz.
Umurunda değil.
Herkes kendi dümenine bakar.
Hocam e, peki asıl soru şu. Ben de dün böyle bir tweet attım.
Veya pardon?
Ben de böyle bir tweet attım. Futbolda dünya artık bir standartta ise ki hep böyledir. Türkiye U E F A'ya tabi ise ki tabidir. FIFA kuralları bizim ülkemizde de hakimse ki hakimdir. Normal şartlar altında aynı hukukçular olsa Jose Mourinho Göztepe maçından sonra ceza almalı. Acaba ya da Gözte, e, kimse o maça çıkan antrenör alacak mı yoksa almayacak mı?
Bu konuda bilgim yok. Alacağını tahmin etmiyorum. Ama Türk futbolunda o adama sormuşlar Türk futboluna. Deveye sordukları. Boynun niye eğri demişler. Ya kardeşim nerem doğru ki demiş.
Türk futbolunun neresi doğru ki bu doğru olsun? Bunu Fenerbahçe için konuşmuyorum. Aynı işleri Galatasaray'da yapıyor, Beşiktaş'ta yapıyor, zaman zaman belki Trabzon'da yapıyor, Anadolu takımları da yapıyor. Burada asla kuralları Fenerbahçe uygulamıyor. Diğerleri topyekun uyguluyor diye ben böyle bir tarafgir konuşma içine girmem.
Ama Fenerbahçe hep diyor hocam ayrıcalık değil adalet istiyoruz diye. Eğer adil olmaksa Mourinho'nun ya da o maçtaki yöneti Fenerbahçe'nin hocası kimse, takımı yöneten hocası ceza alması gerekmez mi?
Alabi olması lazım tabii ki.
Normal standartları bu yani.
Tabii, tabii.
Benim söylediğim bir hukuki standart.
Gözlerin kıpış kıpış olduğu vakit hissederim senin ruhunu.
Ben tamamen bilimsel ve objektif yaklaşıyorum hocam.
Peki. Evet, Rasim de öyle konuşuyor biliyorum.
Hukuki bir standartla.
Evet.
Ama bu lafı ben ilk söyledikten sonra Rasim abi sevdi, kullandı. Hoşuna gidiyor onun da bilimsel konuşma.
Güzel tuttu da bu laf kardeşim.
Tabii çok tuttu, ona da yapıştı, güzel yapıştı.
Evet kardeşim.
Hocam geldik Galatasaray'a. Yönetim çok eleştiriliyor. Galatasaray'da transferde sadece Ahmet Kutucu var. Ahmet Kutucu da başkanı ve hocası, futbolcunun da kendi Galatasaraylı olduğu bir yerden üç gün gecikmeli geliyor. Şu anda Galatasaray takımı transfer yapamıyor. Acaba Fenerbahçe psikolojik havayı yakaladı. Galatasaray psikolojik havayı kaybetti. Galatasaray transfer yapmalı mı? Yoksa ya bu takım zaten iş görür mü?
Şimdi bak, Türkiye Ligi için bu takım iş görür. İş gördüğü nereden belli?
İddialar da bu arada ekranda hocam.
Tabii bakıyorum Marcus. O bir defa Rashford'u geç. Onu bir geç.
Ama o Galatasaray'a çok ciddi yazılıyor.
Ya işte de verebilecek misin bu parayı? Tamam.
Hocam çok ciddi bir şey var. İşte Rashford konusunda Galatasaray'ın.
Tamam, Rashford'u alırsa, çok Rashford'u hangi Türk takımı alırsa o takım yürür gider. Yani şampiyon olur demiyorum. Mesela Rashford'u Fenerbahçe alırsa mutlak Galatasaray'a geçer demiyorum. Rashford büyük katkıdır. Talisca büyük katkıdır diyemiyorum. E, Skriniar büyük katkıdır diyemiyorum. Bunu Galatasaray için de Fenerbahçe. Berke Özer alırsa Muslera'yı bir yedekler ve Berke Özer aşağı yukarı on yıl falan Galatasaray'ın baş, baş e, kalecisi olur ve Berke Özer bana göre çok yetenekli bir kaleci.
Kesinlikle.
Türk futbol kaleciliğin geleceği, Allah sakatlıktan korusun çocuğumuzu, e, Berke Özer'dir.
Amin.
Şimdi bakın Galatasaray'ın tamam en son iri yarı tamam tekrar söyleyeyim mi sana?
Pavlovic Milan'daki hocam. İri, iri çocuk.
Gala herkes yanılıyor. Galatasaray'ın en son yedek, en son transfer yapacağı nokta stoper. Bunu anlayamıyor kimse.
Neden?
Ne sebebi şu. Ben hep senin programında söyledim burada geçen pazar gecesi. Sokaktan bir adamı getirsek futbolu bilen. Trabzonsporlu olsun. Yani Fener, Galatasaray, Beşiktaş. Oğlum gel buraya. Türkiye Ligi'ndeki bütün futbolcuları tanıyorsun. Türkiye Ligi'nden bir karma yapacağız. Real Madrid'e karşı üç gün sonra oynayacağız. Yap karmayı desem. Kaleciye Muslera'yı koyabilir, Mert'i koyabilir. Ona lafım yok. Sağ bek Osayi'yi koyar kanaatim. Ama bildiğim bir şey var. Göbeğe iki adam koyar. Biri Sanchez der, biri de Abdülkerim der şu anda.
Ya, demez.
Ciku demez, Çağlar demez. Kimi der? Kimi der?
Hocam hat, hatta daha öte bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ee, Nelson olsa belki Nelson Davinson der.
Bile diyebilir. Dolayısıyla Galatasaray'ın stoperleri bana göre yeterli. Bak hata yapmıyorlar manası çıkmasın. Hata yapmıyorlar manası çıkmasın. Yeterli. Eh Osimhen Aslan gibi, domuz gibi. Bunu pozitif anlamda söylüyor.
Evet.
Kuvvetli, güçlü, sevdi Türkiye'yi.
Ama ya sakatlanırsa?
Icardi'den hayır yok. Onu Batshuayi yedekler. Olmadı en kötü Barış yedekler. Yedeklemeleri söylüyorum. Galatasaray'ın en önemli olayı sol ve sağ bek.
İki beki yok.
İki beki yok.
Hani Jakobs idare ediyor ama sağ bek hiç yok.
Ya neyi idare ediyor? Jakobs sıradan bir sol bek. Yani Jakobs, Jakobs, Kostić bile değil.
Atletizmini çok kaybetti hocam.
Ya yani Jakobs sıradan.
Kaybedeceğini sıradanlaştı.
Türkiye Ligi'nde tutar mı? Yeter mi? Yeter. Sağ bek belli değil. Kaan mı? Hasan mı? Hüseyin mi? Kim sağ bek belli değil. Jelert aldılar. dokuz on milyon euro verdiler. Bomba çıktı. Toparlar mı? Toparlayabilir. Galatasaray'ın evvel emirde düşünmesi gereken olay sağ bek, sol bek. Ondan sonra da Mertens'in yorgunluğu ve sakatlığı bu ihtimali içinde bir on numara.
İhtimali. Bence bence Yunus'u oraya yedekleme şansı olduğu için Yunus'u bir kenar oyuncusu almayı tercih edecekler.
Forvet arkası. Kimin? Ya olabilir. Yunus'u yedekleyebilirsin.
Yani Yunus on numarada iyi olur.
Ya olabilir. Galatasaray'ın bu kadrosu için, kadrosu Türkiye Süper Ligi için yeterli ya da yeterli olduğunu ispat ettiler.
Tabii.
Icardi'si adamlar altı puan önde. yedi aslında. Bir de Fener'i üç bir yendiler.
üç bir yendiler tabii.
Ha.
Icardi'li olsa bence daha da öte bir şey olur.
Ha, yani ama Avrupa, bak Avrupa şu anda U E F A'da ve konferansta final oynayıp şampiyon olmak peri masalı filan değil. Ya en baba takım Atletico Bilbao diyorum. En baba takım Eintracht Frankfurt.
Hocam
Kim abi? Bunlarla oynar Türk takımları.
Icardi olsaydı eğer Galatasaray'ın şansı çok daha fazlaydı bana kalırsa.
Evet. Ben o kadar büyük konuşmuyorum.
Ben,
Sacha Boey olsaydı daha büyük fazla.
o, o zaten başka bir şey.
Çünkü Icardi ile Osimhen'i hiçbir zaman yan yana oynatamazsın Avrupa'da.
Tottenham maçında oynattı, yıktı ortalığı.
Ya Tottenham, Tottenham şu anda herkes dövüyor biliyorsun değil mi?
Yok hocam ya, öyle bir şey yok.
Yani İngiltere'de rezil kepaze durumdalar.
Ama yine toparlar Tottenham Tottenham.
Ben onu bunu bilmem. Okan Buruk için konuşuyorum.
Ya o Tottenham City'ye dört falan attı ama.
Bak, bak şunu söylüyorum. Jose Mourinho bu sene şampiyon olursa istiyorsa Avrupa'da yarın elensin. Onu şampiyonluk için getirdiler.
Tabii.
Ama Okan Buruk'a bu transferleri Türkiye Ligi şampiyonluğu için ama en az onun kadar da Avrupa'daki U E F A'da Fatih Terimli Galatasaray'ın kırdığı o mucizevi rekora yaklaşsın kırsın diye getirdiler.
Hocam bir ihtimal, kötü ihtimal, düşünmek bile istemiyorum bunu.
Kardeşim.
Sadece tarihe not düşmek adına söylüyorum. Perşembe günü Fener Midtjylland'a yenilirse, üç hafta sonra yani dört hafta sonra daha doğrusu Galatasaray deplasmanına gidecek Fener. Her iki takım da puan kaybetmeden giderse ve Fenerbahçe o maç Galatasaray'a yenilirse Şubat ayının ortasında Avrupa'ya veda, lige veda etmiş olacak Fenerbahçe.
Ama bir şey daha var. Mourinho'yu te tepe konulmak nedir bilir misin?
Evet.
He?
Bilirim hocam.
Fenerbahçe Midtjylland'a yenilir ve ilk yirmi dördün dış, e, yirmi dördün dışında kalırsa Cuma sabahı Türkiye'de vıdı vıdılar başlayacak.
Evet.
Diyecekler ki sahada yoksun. Niye? Niye? beş dakika geç bıraktın. Şeysin ya sen. Külan beysin ya, kabadayısın ya, ben istediğim zaman çıkarım. Bak elin oğlu kilitliyi verdi cezayı. Geldi kaybetmeden bir de Galatasaray'a yenildi. Lig biter, Avrupa biter, gider ve bir sabaha karşı gün ışığında yola koyuldum. Bir elinde mendil, bir elimde kandil. Bu Ferdi Özbey'in çok önemli bir şarkısıdır. Gün ışığında yola koyuldum filan diye. Aşk arıyorum, vefa arıyorum.
Ama kim Orada sorun olur ona emin değilim.
Ha, Jose Mourinho bir sabah altı otuz Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Lizbon uçağıyla sabah beşte şeye gelir.
Lyon, Lizbon'a doğru çıkar hocam.
Efendime söyleyeyim. Ee, havaalanına gelir, yana havaalanına. Yanında iki tane yancısı olur. Arabayla getirirler. Bir iki kameraman olur. Gelişi muhteşemdi. Gidişi skandal olarak kedi gibi kuyruğunu sıkıştırmış. Hemen pasaporttan geçer. Pasaport polisi bile merhaba demez eğer Fenerbahçeli ise. Geçer C I P'de çayını kahvesini içer. O anda çok mutlu gidiyordur ama oh der, parayı aldım. Tazminatlarımı aldım. Kızım doğum yapacak. Yeni evlendi. Hanımımı özledim. Lizbon benim yuvam. Balığımı yerim. Param da geliyor. Ben oğlum ben Manchester'larla, Inter'lerle, Madrid'lerle yaşamışım. Buradaki başarısızlık bana negatif yazmaz der. Haklıdır. Olan kime olur? O güzelim Fenerbahçe olur.
Tabii hocam ya. Tabii hocam. Hocam devam edelim. Bir Ali Palabıyık yorumculuğa başladı son dönemde. Aslında çok da iyi gidiyordu bana kalırsa. E, fakat şöyle bir şey söyledi. Galatasaray şu an diken üstünde, uzun zamandır kırmızı kart görmedi. Bundan dolayı Fenerbahçe mutlaka bir açıklamada bunu dile getiriyor. Olan hakeme olacak benim gibi. En son Galatasaray'a ben kırmızı kart gösterdiğimde hakemliğim bitti.
Bir defa bu yalan söylüyor.
Bir dakika. Ekleyeyim hocam. Onun üzerine gidelim. Şimdi okuyucular da bazı notlar yapmış ama benim tweetim hazırsa onu verelim. Eğer değilse ben deklare edeyim hocam.
Buyurun beyefendi.
Biraz aşağı doğru çekmeniz lazım. Bu Ali Palabıyık'ın hakemlik kariyeri. Ali Palabıyık'ın son maçı Altınordu Teksüt Bandırma Spor. Ama bir sürprizim var hocam. Ali Palabıyık'ın Süper Lig'de yönettiği son maç Fenerbahçe maçı.
Tamam.
Yani Galatasaray maçı değil hocam.
Ya yalan söylüyor derken onu diyorum.
Resmi belgeli yalan söylüyor yani.
Ali Palabıyık yalan söylüyor niye? Yönettiği Galatasaray Alanya maçından sonra da maçlar yönetti. Son maçı falan olmadı, yine yalan söylüyor. Adana Demirspor Fenerbahçe maçında hataya büyük çok kötü yönettiği maçlardan biridir.
Fenerbahçe son Süper Lig maçı bu.
Bak sana Ali Palabıyık'ı anlatayım mı? Ankara'da her türlü siyasinin peşinden giden, kapısını çalan, onlarla konuşmak, abi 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 abi. Hakem bir defa dik duracak. Rica minnet, ilişki kopa, yap, yap. Maçlarda son zamanlarda ağır hatalar yapan çok kötü bir hakem oldu. Kötü hakem değildi. Kötü hakemliğe evrildi. Rezil rüsva oldu. En son siyasilere araya koydular. Bir maç verelim dediler. Gitti Altınordu maçında da çok fahiş bir hata yaptı. Soru işaretli bir hatadır bu. Ondan sonra hakemliğe bırak bunu kardeşim dediler. O da tamam. Şimdi de yalan söylüyor. Senin son maçın Ali Palabıyık Galatasaray Alanya maçı değil. Süper Lig'deki son maçın, maçın içine ettiği Adana Demirspor Fenerbahçe maçındaydı. Bu maçtan sana haklı olarak sonra M H K uzun süre maç vermedi. Siyasilerle, kontaklarla rica minnet bir maç daha verdiler alt ligde, P T T'de. Altınordu bilmem ne maçı. O maçın da içine ettin. Gördüm çünkü o maçı. Bir penaltı mı verdi, bir şey yaptı. Altınordu Bandırma.
Ondan sonra zaten o maçta da o hatam beni çok rahatsız etti ayrıca, o da onu söylüyor. Ondan sonra hadi uza dediler. Hatayı kendinde ara, iyi hakemdin, rezil rüsva hale geldin. Yalan söylüyorsun. Şimdi bir çıkış arıyorsun.
Şey çok çirkin değil mi hocam?
Ne çirkin.
Doğrudan Fenerbahçe yönetiminin ağzıyla konuşmak. Bu çok bana bir yorumcu için çok çirkin geliyor.
Ben hep söylüyorum. Bunu, bunu sen dahil Türkiye'deki bütün YouTube patronlarına, müdürlerine, bütün televizyon spor müdürlerine ve bütün yorumculara söylüyorum. Taraf olmayın.
Hocam inanamıyorum biliyor musunuz?
Taraf olmayın. Aklı sıra burada, burada aklı sıra Galatasaray'a vurarak, Fenerbahçe'nin sempatisini alarak acaba bir yerde yorumculuk kapar mı mı ayağında? Çok açık. Bak bunları yemem. Bak saçlar bembeyaz. Bir kulak arkam kaldı. Görmek ister misin?
Yok hocam gerek yok.
He.
Ben almayayım sağ olun. Vallahi e, bir hakemin bir, bir takım
Memnun kaldın mı konuşmalarım? Ama tekrar söylüyorum. Burada önce kendimize, Bışar'a, Ertem, Şansal Büyüka, kimse bütün televizyon spor müdürlerine, Ersin, bütün YouTube spor müdürlerine, bütün yorumculara, size sizden başka kimseden hayır yok. Bir takımı yalarsanız sizi kullanırlar, sonra da kese kağıdı gibi kenara atarlar. Uzun yıllar kalıcı olmak istiyorsanız sadece beyniniz, Allah'ınız ve kalbinizin sesiyle yorum yapın.
bu kadar.
Benden söylemesi. Ben yirmi beş yıldır bunu yaptım. Bana uzun yıllar Galatasaray düşmanı dediler. Sonra Fenerbahçe'nin Ali Koç'un yalağı dediler. Bir ara Beşiktaş düşmanı dediler. E ne oluyor? Ben hangisiyim? Ha demek ki şu. Ben o gün ne görüyorsam onu söylüyorum. yirmi beş yıldır da dimdik ayaktayım. Demek ki beni taklit edin.
Maşallah.
Doğru mu Bışar'cığım?
O çok doğru hocam.
Teşekkür ederim.
Çok doğru hocam. Şimdi
Ve ben bunu aynı zamanda yıl, Türkiye'nin gelmiş en büyük futbolcusu Samsunsporlu Soner'e de söyledim.
Soner de aynı fikirdedir diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Soner de aynı fikirdedir.
Evet buyurun beyefendi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. U E F A'da haftanın maçları hocam aslında bence dananın kuyruğunun kopacağı yere geldi.
Yarın akşam büyük gece olacak bu stüdyoda.
Evet hocam.
on birde maçları izleyeceğiz. UEFA bu maça dünyanın bir numaralı hakemini atamış.
Marciniak.
Aynen öyle.
Çok şok oldum.
Polonyalı yok mu? Kel.
Evet biliyorum hocam. Şo- şo- şok oldum.
Şimdi Dünya Kupası finali. Niye biliyor musun? Bu maç Beşiktaş kazanırsa Beşiktaş yirmi dörde kalıyor. O bitti dediğimiz Beşiktaş. Twente kazanırsa Twente kalıyor.
Bir de şöyle bir şey var galiba hocam.
Evet.
Twente Belediyesi mi istememişti? Beşiktaşlı taraftarlar istememişlerdi.
Bir de şu vardır, her maçtan önce lokal e, idarecilerle rizikosu, high riziko maç. High riziko sahada değil, saha dışında, tribün olayları ne de.
Evet.
Bir de puan yönünden de riskli bir maç.
High riziko maç olduğu için. Evet.
Kazananın yirmi dörde git devam edeceği bir maç. Bak Beşiktaş Twente'yi yenerse gidiyor.
Bir de Twente stadı da şey gibi hocam. Yani böyle biraz küçük Liverpool gibi düşünün.
Bak şimdi çok garip değil mi? Beşiktaş'ın üç hafta, üç maç önce her şey bitti dedik. Fenerbahçe kalır dedik. Son maçlarda Beşiktaş kazanırsa devam ediyor Avrupa'ya. Fenerbahçe kaybederse yüksek ihtimal devam etmiyor Avrupa'ya.
Avrupa'ya tabii.
Tablo bu. Onun için ama şahsi görüşüm Twente Beşiktaş'ı yener.
Benim şahsi hocam benim nacizane şahsi görüşüm de kendisinin üzerine gelen Atletik Bilbao'yu darmaduman alayım Beşiktaş Yine kendisinin üzerine gelen Twente'yi atak yapacak Twente'yi darmadağın edecek.
Diler miyim? Dilemem tabii ki. yirmi sekiz saat sonra göreceğiz kardeşim.
Beşiktaş korkunç bir geçiş hücumu takımına döndü. Kontratak takımına döndü hocam.
Peki. Ben de diyorum ki Twente Beşiktaş'ı yener.
Midtjylland Fenerbahçe.
Midtjylland Fenerbahçe'yi yener.
Bence de yener hocam.
Midtjylland dediğin takım böyle adam arada adamların içinde böyle Rafa Silva'lar, inceciler falan yok. İri yapılı, atletik güçleri çok yüksek. Sistem takımı Midtjylland da iyi bir takım. Bence Midtjylland Fenerbahçe'yi yenecek. Ha Avrupa'dan ayrılır mı? Dilerim ayrılmaz. Yine diğer maçların sonuna göre ilk yirmi dörte tutunurlar. Ama tutunamazlar da Avrupa'dan koparlarsa ve yenilirlerse bütün fatura Jose Mourinho denen megalomana çıkacak.
Yenilirse ayrılıyor hocam. Yenilirse gidiyor hocam. Yani yenilirse bitiyor.
Evet.
Ajax Galatasaray.
Şimdi Galatasaray Avrupa'yı garantiledi. Burada
Bu arada bir ekleme, Fenerbahçe'de Amrabat ve Osayi Samuel yok.
bunlar hepsi handikap. Bunlar hava çok soğuk, tempo yüksek, karşısında çok diri bir takım var.
İkisi de kart cezalısı. Tabii. İsma, İsmail yedek, e, özür diliyorum. İsmail hazır değil, yok ortada ve Kostic yok, o, e, Ozaydın yok.
Sıkıntı büyük. Ya yenecek mi Midtjylland diyorum, yılın bankosu.
<laughs> Enteresan bir şey söyledim.
Ajax Galatasaray. Ajax yenilmez.
Neden hocam? Ajax yenilmez neden?
Abi Ajax falan tamam bu sene kötüler.
Son e, Avrupa Ligi'ndeki son üç maçını yenildiler hocam.
Gittiler Riga'ya yenildiler, biliyorum, haberim var. Yenildiler. Ajax adı büyük. Tıpkı Dinamo Kiev gibi. Şimdi Dinamo Kiev Avrupa futbolunda bir isimdir.
Evet.
Ama Dinamo Kiev şu anda işte Dinamo Kiev. Ajax Hollanda futbolunun gelmiş geçmiş bir numaralı takımıdır. P S V falan değildir ha. A Z Alkmaar'da değildir, Feyenoord'da değildir.
Ajax.
Bir numarası Ajax'tır ve Avrupa'da dünya devleri sıralamasında da tüm zamanlarda ilk on beşe falan girer. İşte Madrid, Barcelona, Manchester falan Ajax girer.
Girer hocam.
Yani dört beş majör lig sonrasında gelecek yegane takım Ajax'tır, Porto'dur, Benfica'dır. üç dört majör lig dışında.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Dolayısıyla bir de Steaua Bükreş'tir mesela.
O da enteresan girmiş tabii.
Değil mi? Garip. Ve Galatasaray'dır.
Tabii.
Çok garip takımlar vardır.
Tabii tabii.
Ferencvaros mesela. Kimse hatırlamaz.
Kızıl, Kızıl Yıldız.
Kızıl Yıldız girer.
Tabii.
Tamam mı?
Marsilya her şeye rağmen girebilir.
Girer, girer.
Tabii Marsilya da önemli.
Saint Etienne.
Tabii o da önemli bir takımdır hocam.
Şimdi bence Ajax yenilmez kardeşim. Galatasaray ilk sekize mi kalır yoksa dokuz ile on altı arasında mı kalır onu bilemem. Ama Ajax yenilmez.
Ben de Ajax'a Galatasaray'ın çok zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Umuyorum ki üç takımımız da yener. İnşallah biz de bir zafer gecesi yaşarız. Hocam var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Beyefendi beni ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın gece, tabii siz bunu ne zaman seyredersiniz?
Bu akşam sekizde.
Bu akşam biz bugün günlerden çarşamba, bu akşam seyretmeye başlarsınız.
Bu akşam sekizde izleyecekler hocam.
Perşembe gecesi de burada Türk futbolu açısından çok kritik bir gece. dört saat beraber olacağız. iki saat yayında, iki saatte maç öncesi. Hepinizi öpüyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Like, abone yorum isterseniz hocam.
Like olun, yapın, abone olun. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.